Herkese tekrardan merhabalar. Bugün F1 2020 ile ilgili yeni gelişmeler var. Onları sizlere aktaracağım. Yeni özellikler var. Bunların bir kısmını önceki videomda zaten anlatmıştım. O videoya da sağ üst taraftaki karttan ulaşabilirsiniz. Öncelikle başlamadan önce şunu söylemek istiyorum. Araçların modellemeleri tamamlanmadı. Sürekli gelen bir soru çünkü. Böyle mi görünecek araçlar şeklinde sürekli yorumlar geliyor. Sadece Renault'un modellemeleri tamamlandı. İlerleyen günlerde diğer araçları da tam haliyle göreceğiz. Ama şu anda tabii ki çalışma aşamasında zaten sürekli belirttikleri gibi. Bu sene gelecek en önemli özelliklerden biri de bence Casual Mod. Bu mod ne işe yarayacak, nedir? Hemen açıklayayım size. Oyuna yeni başlayanlar için Codemasters böyle bir özellik getirecek. Standart ve Casual Mod olmak üzere iki mod olacak. Standart normal oynadığımız versiyon, Casual Mod'sa yeni başlayanlar için bir mod olacak. Oyun zorluğunu 50 ve altında oynayanlar için önerilen bir mod bu. Ve bu mod içerisinde neler var onları söyleyeyim size. ERS ve DRS asisti olacak. Artık bu sene DRS asisti de eklenecek. Bu sayede ön taraftaki araca bir saniye mesafesinde olduğunuz zaman sizin açmanıza gerek kalmayacak. Çünkü sürekli bu sorular geliyor bana. DRS'yi nerede açmalıyım, nasıl kullanılır, ne işe yarar şeklinde. Ki bununla ilgili de bir video hazırlamıştım F1 2019'un çıktığı zamanlarda. Ona da sağ üst taraftan ulaşabilirsiniz yine. ERS asisti zaten geçtiğimiz yıllarda vardı. 2018 ile beraber gelmişti. ERS'nin direkt oyuna adapte olmasıyla beraber bu asisti eklemişlerdi. Bu sene ERS'nin 3 kademeli olacağını da biliyoruz. Yeni bir geçiş butonu da olacak. Overtake tuşu olacak oyun içerisinde. Bunu da ERS asistinin içerisinde otomatik olarak oyun kendisi yönetecekmiş. Diğer bir özellik ise direksiyon asisti. Yani artık yarış çizgisinden çıktığınız zaman klavye ve gamepad'de oynayanlar için bu asist oldukça faydalı olacak. Yarış çizgisinden çıktığınız zaman oyun otomatik olarak sizi yarış çizgisine sokacak. İdeal çizgide tutmak için uğraşacak bu asist. Ve böyle bir özelliğin olması bence yıllardır gereken bir şeydi. Sonunda yapmış olmaları oldukça güzel. Şimdi My Team moduyla ilgili bir gelişme var. Onu söyleyeceğim. Daha sonrasında oyunun fizikleri, pistler hakkında yeniliklere geçeceğiz. My Team modunda sponsor seçebileceğimizi zaten önceki videomda söylemiştim. Hatırladığınız üzere. Bu sponsorların bizden istekleri olacak. Mesela nasıl kontrat görüşmelerinde bizden 7.lik, 6.lık istiyor, sıralama turlarında 5.lik istiyor. Bunun gibi durumları sponsorlar artık bizden isteyecek. Ne gibi istekleri olacak şu anda bilemiyoruz ama bu istekler doğrultusunda anlaşacağız onlarla. Ve istediklerini yapamazsak sözleşmeyi feshetme hakları olacakmış. Ayrıca bu sponsorları multiplayer araçlarının üstünde de kullanma şansımız olacak. Muhtemelen bu sponsorlar uydurma olacak. Yani gerçek hayatta olmayan firmalar olacak. Benim tahminimce kuvvetle muhtemel şekilde böyle olur. Çünkü öteki türlü olsa yani gerçek markalardan lisans almak için uğraşacaklardır.
Bunun altına gireceklerini sanmıyorum. My Team moduyla ve kariyer moduyla ilgili en önemli şeyleri zaten önceki videoda anlatmıştım. Asıl önemli noktalara geleceğim şimdi. Yani Mercedes'in DAS sistemini sürekli soranlar var. Oyun içerisinde olacak mı? Mercedes'in DAS sistemi gelecek mi şeklinde yorumlar var. Codemasters'tan gelen açıklamaya göre DAS sistemini oyuna entegre etmek için uğraşıyorlarmış. Son günlerde gelen haberler bu şekilde. Ama yapması kolay bir iş değil. Özellikle lastiklerin toe açısının değişmesi, direksiyonun hareket etmesi ve bu lastiklerin değişimiyle beraber lastik aşınımı, düzlük hızının farklı etkenlerin oluşması, DAS sistemi o kadar komplike bir sistem ki direksiyon hareket ettiği zaman ön taraftaki toe açıları değişecek ve bu açılar değiştiği zaman lastik sıcaklıkları, lastik basınçları değişecek, düzlük hızında değişme olacak. Bunları oyunun içerisine entegre etmek hiç de kolay olmayacaktır. Yapamazlarsa şaşırmam ama yaparlarsa memnun oluruz. Sadece Mercedes de olacakmış tabi. Bunu da söylediler. Direksiyonun hareketini bir şekilde halledebilirler ama ön taraftaki lastiklerin hareketini yapabileceklerini pek düşünmüyorum şu anda dediğim gibi. Grafikler ve fizikler, oynanış. Bu üç etkene geçeceğiz şimdi. Grafikler konusunda hepimizin de fark ettiği üzere çok büyük bir değişiklik yok. Hatta hiç değişiklik yok. Ama oyunu oynayan insanların söylediklerine göre grafikler bir tık daha stabil ve rafine hale gelmiş. Yani daha oturmuş bir grafik sistemi olduğu söyleniyor. Yani çok büyük bir değişiklik yok ama daha akıcı bir oyun deneyimi elde ettiklerini belirtmişler. Oynanış kısmına geçeceğim. Fiziklere geçeceğiz. Fizikler konusunda bu sene oyunun yapısı biraz daha değişecek. Gerçek hayattaki Formula 1 pilotlarından gelen geri bildirimler ışığında Codemasters ekibi oyunu ciddi anlamda gerçek F1 simülasyonuna yaklaştırmaya hedefledi bu sene. Tamamen bir simülasyon deneyimi beklemeyin. Codemasters'ın amacı zaten simülasyon deneyimi yaşatmak değil tam olarak. Yani arcade ile simülasyon arasında güzel bir köprü kurduğunu düşünüyorum ben F1 oyunlarıyla. Sonuçta herkes sim yarışçısı durumuna sahip değil, ekipmana sahip değil ve tamamen simülasyon türü bir oyun yaparlarsa klavyedeki ve gamepad ile oynayan insanları kaybedecekleri için ciddi bir satış düşüşü yaşanacaktır. Bu nedenle bu şekilde devam ediyorlar yıllardır. Fizikler konusuna gelirsek artık gaza yüklenirken daha fazla özgüvene sahip olacağız. Yani araca daha fazla güvenebilecekmişiz. Yani daha agresif hızlanmalar yakalayabileceğiz, Traction kontrol kapalı olduğu zaman. Ayrıca fren sisteminde de bir değişiklik yapılmış. Artık fren noktaları kısalacak. Önceden 100 metre noktalarında frenaj yapıyorsak bir virajda şimdi 80 ve 90 civarlarına düşecekmiş. Daha sert frenaj uygulayabilecekmişiz araçlara karşı. Bu da yine pilotların verdiği bir geri bildirim olmuş yeni oyun için. Ve lastik basınçlarında yapılan değişiklikler, araç ayarlarında yapılan değişiklikler daha fazla etki edecekmiş aracın sürüşüne ve karakterine. Daha dinamik bir geri bildirim alacakmışız araç içerisinde.
Kirli hava, yani ön taraftaki aracı takip ederken bize gelen kirli hava etkisi biraz daha değişebilirmiş. O konuya çok değinmediler. Muhtemelen daha zevkli yarışlar çıkmasını istedikleri için kirli hava etkisine çok girişmiyorlar. Hava koridoru etkisinde de ufak tefek değişiklikler olabilirmiş. Diğer bir özellik ERS sisteminde olabilecek bir değişiklik var. Frenleme noktalarına geldiğinde oyuncu eğer ayağını gazdan erken çekerse, yani lift dediğimiz olayı yaparsa MGUH ünitesi daha az çalışacağı için enerji geri depolama sistemi biraz daha yavaş çalışacakmış. Diğer söylenen nokta ise şu: frenleme noktalarında daha sert frenaj yapan oyuncularda ise MGK ünitesi daha aktif şekilde çalışarak ERS sisteminin daha çabuk dolmasına yardımcı olacakmış. Yani zaten olması gereken, yani çok değişiklik değil ama olması gereken şeyi söylediler. Körbler konusunda bir değişiklik var. Yani körblere saldırmak daha kolay hale gelecekmiş. Artık umarım körblere dokunduğumuz gibi spin atmayız. Çünkü çok saçma. Bazı noktalarda körbleri kullanmamız gerekirken kullanamıyoruz bu nedenden dolayı. Özellikle Macaristan Grand Prix'sinde bundan çok bahsetmiştim. Çoğu pistlerde yeniden düzenlenme yapılmış. Monaco'da bunlardan biri. Gördüğünüz üzere pist biraz daha geniş hale gelmiş. İspanya'da olduğu gibi burada da ufak tefek değişiklikler var. Benim bu düzenleme konusunda en canımı sıkan iki pisti söyleyeyim ben size. Suzuka'nın start düzlüğüne çıkmadan önce ufak bir tümsek var. Oradaki tümsek çok gereksiz ve gerçek hayatta öyle bir tümsek yok bildiğim kadarıyla. Macaristan'da ise 6. ve 7. virajdaki körblerden şikayetçiyim. Yani oranın da güncellenmesi lazım. Hiç gerçeğiyle zerre alakası yok. Umarım güncellenmiştir. Oynanış ve fizikler konusunda gelecek değişiklikleri böylelikle anlatmış olduk. Son olarak ufak tefek birkaç yenilik daha var. Onları söyleyeceğim. Kendi takımımızı oluşturduğumuz zaman pilotlarımızın kaskında ve tulumlarında takım logoları olacakmış. Zaten yıllardır olması gereken bir özellik. Yani kariyer modunda kendi kaskımızı tasarlayabilmemiz lazım. Mesela Mercedes'in Petronas sponsorunun logosunu kaska koyabilmemiz lazım. Ferrari'de işte Shell logosu gibi birçok örnek verilebilir böylelikle. Ya bunların olması lazım ama bir türlü gelmiyor yıllardır bu şekilde bir özellik. Kendi podyum sevinçlerimizi seçebileceğiz. Zaten F1 2020 ile ilgili ilk videomda da bundan bahsetmiştim. Yağmurlu havalarda seyircilerin şemsiyesi açık olacak. Daha sonrasında yağmur bittiği gibi şemsiyelerini kapatacaklarmış. Bu da eklenen ufak yeniliklerden birisidir. Yani çok büyük bir önemi yok ama yine de belirtmek istedim sizlere. Ve son olarak iRacing'de bulunan bir özellik. Artık arka taraftaki olayları görebilmek için ön tarafa ayna ekleyebileceğiz.
Şahsen ben kullanacağımı düşünmüyorum. Pek hoşuma gitmeyen bir şey ama mutlaka kullanacak oyuncular olacaktır. Evet, şu anda gelen yenilikleri sizlere olabildiğince aktarmaya çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Bugünlük anlatacaklarım bu kadar. İlerleyen günlerde yeni bilgiler çıktıkça tabii ki sizlerle paylaşacağım. Yarınki kariyer modu videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.